Merhaba, OKEREMY kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Şile'nin İmrenli Koyu'nda kaybolan genç şarkıcı Onurcan Özcan'ın cesedinin bulunmasından ve kim olduğundan bahsedeceğiz. Şimdiden iyi seyirler dileriz. Şile'nin İmrenli Koyu mevkiinde 5 arkadaş bir tekneyle dün sabah saatlerinde denize açıldı. Ancak bir süre sonra tekne alabora oldu. Olayı gören çevredeki vatandaşlar denize düşen Recep Gül Yıldırım'ı çıkardı. Ancak Gül Yıldırım'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Gül Yıldırım'ın cenazesi Şile Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Aynı teknede bulunan Levent Sarı, Ulas Sarı, Hasan Ekşi sağ olarak kurtarılırken Onurcan Özcan'a ulaşılamadı. Jandarma, su altı arama kurtarma ekipleri, sahil güvenlik, kıyı emniyeti ve Şile Belediyesi can kurtarma ekiplerinin arama çalışmaları bugün öğle saatlerinde sonuç verdi. Genç şarkıcı Onurcan Özcan'ın cansız bedenine ulaşıldı. Şile'de dün 5 kişinin içerisinde olduğu tekne alabora olmuş ve teknede bulunan 5 kişiden biri hayatını kaybederken bir kişi ise denizde kaybolmuştu. Denizde kaybolan kişinin genç şarkıcı Onurcan Özcan olduğu öğrenildi. Özcan'ın haberini alan ünlü isimler ve hayranları üzüntülerini sosyal medyadan paylaştı. Şimdi ise Onurcan Özcan kimdir? Ondan biraz bahsedelim. Genç şarkıcı Onurcan Özcan 21 yaşındadır. Solist kimliğinin yanı sıra besteci ve söz yazarıydı. Onurcan Özcan YouTube hesabı üzerinden paylaştığı videolar kullanıcılar tarafından milyonlarca kez tıklanmıştır. Son zamanlarda gençler arasında popülerlik elde edilen isim Özcan, Yaramızda Kalsın, Yalnızlığın Ezgisi, Çilingir, Kibrit, Gülümse Kadın ve İntihaş gibi seslendirdiği parçalarla geniş bir kesim tarafından tanınmaktadır. Ünlü şarkıcı Ferhat Göçer, Twitter hesabı aracılığıyla gerçekleştiği açıklamada son albümde Yalnızlığın Ezgisi eserini okuduğum çok genç ve büyük yetenek Onurcan Özcan'ın Şile'de tekne kazasında kaybolduğu haberi geldi. Çok üzgünüm. Umarım doğru değildir. Kurtulması için dua ediyorum. Şeklinde ifadelere yer verdi. Buradan genç şarkıcıya Allah'tan rahmet, kalanlarına başsağlığı diliyoruz.